Merhaba sevgili Yedinci. Sanatın Büyülü Dünyası izleyicileri. Ben Bülent İşgör. Bugün sevgili Latife Aymazşirin'le The Platform ya da Türkçesiyle Platform adlı film üzerine konuşacağız.
Yani çok da üzerine konuşmaya değecek bir film değil ama.
Evet olsun, seyircilerimiz istiyor. Üzerine çok yazıldı, çok çizildi.
Ya film niye o kadar gürültü kopardı? Ben gerçekten anlamadım. Yani düşük bütçeyle bir film yapıyoruz tamam ama düşük bütçeyle yine düşük kalitede bir film yapmışsın. Ben izleyici olarak diyebilirim ki hani bir izleyiciye bu kadar değmeyen bir film.
Tabii tek mekanda geçen filmler izleyiciyi biraz zorluyor.
Hayır canım, ne ilgisi var, tek mekanda geçmiyor ki. Sonsuz tane kat var, bir sürü platform iniyor çıkıyor. Sürekli bir hareket halinde insanları...
İşte sanırım bizi biraz yormak istemiş yönetmen.
Ha, izleyici hak etmiyor bu kadarını. Bu kadarını hak etmiyor. İşte her eline yumurta alan hanekecilik oynarsa böyle olur.
Evet, Haneke demişken ben de aslında tam o noktada...
O yumurtadan bir Funny Games çıkmamış yani.
Evet, tam da o filmine getirecektim sözü.
Saçma sapan bulamaç gibi bir omlet çıkmış.
Evet, sen bu benzetmeyi çok sevdin.
Yersen.
Tamam. Evet, bu filmde de aslında Haneke filmlerinden aşina olduğumuz bir şey var değil mi? Mutfak kültürünün önemi üzerine. Onun Kaşe filminde de Haneke'nin yine bunu Kaşe
Saşe. Tamam neyse ne.
veya Happy Ending filmi üzerinden gidelim. Orada da aslında belli bir yaştan sonra beslenmenin ne kadar farklı olabileceği burjuvazi için değil mi? Bize onu göstermek istemişti o filminde de.
Saçmalık.
Yani diyetin ne kadar fuzuli bir şey olduğunu aslında dünyada yaşayan pek çok kişi açısından bize göstermek istemişti o filminde.
Bilmiyorum, ben hiç hatırlamıyorum öyle bir şey.
Olur mu canım, o yemek yeme sahnesi mesela deniz kenarında küçük kız birden geliyor, sinir krizi geçiriyor. Isabelle Huppert geliyor, çok kızıyor. Diyor bu yaptığınız ne, bu rezillik. Yemekleri birbirlerine fırlatmaya başlıyorlar. Orada bir Amerikan klişesiyle aslında izleyiciyle de dalga geçiyor yönetmen. Bunu anlatmaya çalışmış işte. Yani platformda da buna benzer bir yemek bir çılgınlığıdır, burjuvazinin çılgınlığıdır gibi bir alt metin okuması yapılsa çok da bence
Saçma.
Peki o zaman tekrar filmimize dönelim biz. The Platform. İlk yemekler geldiğinde bilgisayar hata sesine benzer bir ses geliyor değil mi? Yönetmenin kendisi de bir röportajında bundan bahsetmişti. Ben Windows'un ilk zamanlarının o hata sesini orada yapmaya çalıştım demişti. Bundan esinlenmiş.
O yemek yeme sahneleri falan iğrençti.
Yalnız biliyor musun, bence o sahneler bilinçli olarak öyle yapılmıştı.
Hayır canım, ne münasebet, iş bilmezlik.
Yani ilk filmi zaten yönetmenin.
Murdar ettiler orada bir sürü güzelim yemeği.
Evet tabii işin o yönü de var.
Halbuki sen onları güzel bir şekilde sunarsın. Güzel bir şekilde mendillerini koyarsın. Çatalını, bıçağını, kaşığını görgü kurallarına göre uygun bir şekilde yerleştirirsin. Nedir yani? Neydi o ya? Yarısı parçalanmış kekler yok. Yarısı yenmiş hindiler.
Saçma sapan.
Peki o zaman ne yapalım? İzleyicilerimizi filmle baş başa bırakalım. İyi seyirler.
İzlemeyin.